Ben, evinin girişinde garip ayak izleri ve etrafta bir sürü sigara izmariti bulur. Bu, birinin uzun süredir evi gözetlediğini gösterir. Eşi hala içeride olduğu için Ben hemen arabasından silahını alıp eve koşar. Döndüğünde evin altüst olduğunu ve bir kavga yaşandığını fark eder. O sırada bir telefon alır ve eşinin hastanede ağır yaralı olduğunu öğrenir. Eşi ona, eve giren kişinin kendisinden intikam almak için geldiğini söyler. Kardeşi, saldırganın yeşil bir taksiyle ayrıldığını görmüştür. Eşinin intikamını almaya yemin eden Ben, bir taksi şirketine gider ve yardım istiyormuş gibi yapar. Çalışan kapıyı açmak için hamle yaptığında, Ben başına bir çorap geçirir ve onu silahla tehdit eder. Ofise girer girmez ateş eder, ardından bilgisayarı kontrol ederek şoförün bilgilerini bulur. İhtiyacı olanı bulmasına rağmen hemen gitmez. Bir soygun süsü vermek için etrafa belgeler saçar. Daha sonra şoförü bulur ve onun taksisine bir yolcu gibi biner. Araba hareket ettiğinde Ben silahını kurar ve şoföre doğrultur. Şoför, bunun bir soygun olduğunu düşünerek korkuyla cüzdanını verir. Ancak Ben sadece evine yapılan yolculuk hakkında bilgi almak ister. Şoför hayatta kalma umuduyla her şeyi anlatır. Fakat Ben tetiği çeker. Daha sonra olay yerindeki parmak izlerini silerek arabasına geri döner. Ben, patronunun ev adresini sadece kendisinin bildiği için suçlunun o olduğunu anlar. Eve döner, bahçeye sakladığı silahları çıkarır ve gerekli her şeyi hazırlar. Havalimanına gider. Şirkette ise hademe kılığına girer ve bir kargo görevlisinin arkasına saklanarak binaya sızar. Ben'in intikamı başlamıştır.